Şubat ayında halk ayaklanması sonucu Hüsnü Mübarek iktidarının devrildiği Mısır yine karıştı. Başkent Kahire'de devrimin sembolü Tahrir Meydanı bu kez ülke nüfusunun %10'unu oluşturan Kıpti Hristiyanların protestosuna sahne oldu. Geçtiğimiz hafta Asvan vilayetindeki bir kiliseye düzenlenen saldırıyı protesto eden yüzlerce gösterici polisle çatıştı. Çıkan olaylarda 24 kişi can verdi. Olayların İskenderiye kentine de sıçraması ve burada Müslüman-Hristiyan çatışmasına dönüşmesi üzerine Başbakan İsam Şeref devlet televizyonundan halkına seslenerek sükunet çağrısı yaptı.
إن أكثر ما يهدد أمن الوطن هو العبث بملف الوحدة الوطنية وإثارة الفتنة بين المسيحيين والمسلمين من أبناء مصر العزيزة، وهو كذلك بين الشعب والجيش، وهو مناخ يتيح الفرصة لأعداء الوطن كي يعبثوا بأمنه ويثيروا الفتنة والشتات.
Olayların ülkeyi parçalamaya yönelik bir plan olduğunu söyleyen Şeref, Mısır'ı demokrasiye götürecek seçimlerin yapılmasını engellemeyi amaçlayan bir komplo seziyoruz ifadelerini kullandı. Olayın arkasındaki gizli elleri keseceklerini kaydeden Başbakan, Mısırlılardan birlik olup ülkeyi bölmeye çalışanlara fırsat vermemelerini istedi.
هذا هو الهدف، ولكننا لن نستسلم لهذه المؤامرات الخبيثة.
Bu arada Kahire'de bazı suç gruplarının Ramses Meydanı yakınlarındaki Kıpti Hastanesi'ne taşlarla saldırdığı bildirildi. Mısır Devlet Kanalı olaylar sırasında hayatını kaybedenlerden 3'ünün güvenlik gücü mensubu olduğunu, yaralı sayısının da 200'e ulaştığını duyurdu.